Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesinden çok önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bilim Kurulu üyesi Sema Turan yaptığı açıklamalarda onların amacı aslında doğada devamlılığını sağlayabilmektir dedi. Aşısız grupta varyantlar nedeniyle hastalık şiddeti yükseliyor açıklamasında bulundu. Kişilerin ağır hasta haline ya da hastaneye ihtiyaç duyar hale getirmesini diye aşılama özelliği ön planda tutuyoruz dedi. Bu arada üniversitelerin açılmasıyla beraber de şehirlerde oluşacak yoğunluklar ile birlikte vaka sayılarının daha da artacağını söyledi bilim kurulu üyeleri. Aynı şekilde üniversitelerin açılması vaka sayılarına ciddi bir şekilde de yansıyacak dedi. Fahrettin Koca da dahil profesör doktorların hepsi böyle bir açıklama yaptı. Peki uzaktan eğitim geliyor mu? Yani uzaktan eğitim yaklaşıyor mu? Bu videomuzun konusu aslında bu. Yapılan açıklamalara göre üniversitelerin açılması ile beraber vaka sayılarının daha da artacağı söyleniyor. Yani vaka sayılarının ciddi bir şekilde yükselme eğilimine de gireceği söyleniyor. Hatta bazı bilim kurulu üyeleri ve bazı profesör doktorlar yaptığı açıklamalarda eğer ki aşılama oranı yüksek olmazsa önümüzdeki birkaç ay içerisinde yeni bir pik yaşama ihtimalimiz var diyor uzmanlar yaptığı açıklamalarda. Bu da ne anlama geliyor? Tabii ki de pik yaşamamız açısından, yani öğrencilerde de vaka sayısı ciddi bir şekilde artacağı için bu da uzaktan eğitime geçilme ihtimalinin olacağını gösteriyor. Ama şunu belirtmek istiyorum. Yani uzaktan eğitime geçilmediği takdirde sizler yorumlarda gelip de uzaktan eğitime geçilme ihtimali var demiştin diye lütfen bir söylenti yapmayın. Çünkü şunu demek istiyorum. Vaka sayısı artarsa eğer uzaktan eğitime geçilme ihtimali olacak. Eğer vaka sayısı artmazsa uzaktan eğitime geçilme ihtimali zaten yok. Bunu her zaman söylüyoruz. Yine söyleyelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.